Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda L'hopital kuralını nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Şimdi L'Hopital'i hangi belirsizliklerde kullanıyorduk? Sonsuz bölü sonsuz ya da 0 bölü 0 belirsizliklerinde kullanabiliyorduk değil mi sadece? Eğer bu belirsizlikler elimizde yoksa o limiti manipüle ederek bu belirsizliklere gelmeye çalışıyorduk ya da başka bildiğimiz yöntemleri kullanıyorduk. Evet, şimdi bizim limite bakalım. Bizde şu iki belirsizlikten biri var mı? X sonsuza giderken ln x'in karesi bölü e üzeri x. Şimdi x sonsuza giderken ln x sonsuza gider. Onun karesi de zaten sonsuza gider. E üzeri x de sonsuza gider. O zaman bizde sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. O zaman L'hopital kullanabiliriz değil mi? L'hopital ne diyordu? Payın türevini al ve paydanın türevini al. O limiti yaz. Şimdi limit x sonsuza giderken payın türevine üst başa düştü 2. Ln x'in kuvveti 1'e düştü ve ln x'in türevi o ne? 1 bölü x bölü paydanın türevi e üzeri x'in türevi ne? E üzeri x zaten. Eşittir. Şu 1 bölü x'in x'ini ben payda yazacağım. Daha güzel duruyor. Limit x sonsuza giderken 2 çarpı ln x bölü x çarpı e üzeri x. Bu limitte bir belirsizlik falan yoksa hemen limiti hesaplayalım. X sonsuza gidiyormuş. Ln x nereye gider? Sonsuza. X çarpı e üzeri x nereye gider? O da sonsuza. O zaman yine bir belirsizlik var değil mi? Ve bu belirsizlik yine sonsuz bölü sonsuz. O zaman biz buna yine bir L'hopital uygulayalım. O ne diyordu? Pay ve payın pardon, <laughs> pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini al diyordu. Limit yine x sonsuza giderken 2 ln x'in türevi nedir? 2 çarpı 1 bölü x'tir tabii ki. Şurada çarpımın türevi var. E üzeri x artı x çarpı e üzeri x oluyor değil mi bunun türevi? Şu 1 bölü x'in x'ini payda atacağım ve paydayı da e üzeri x parantezine aldım. Öyle yapalım. Daha güzel gözükür. X sonsuza giderken üstte ne kaldı? Sadece 2 kaldı. 1 bölü x'in x'ini yazdım. Ve altıda e üzeri x parantezini alacağımı söylemiştim. E üzeri x parantezinde 1 artı x. Şimdi bu limitte bir belirsizlik yoksa limiti sonlandıralım.
Payda zaten x'e bağlı bir değişken yok. Payda direkt 2. Paydada da zaten gördüğünüz gibi x çarpı e üzeri x parantezinde 1 artı x. Şimdi hepsi sonsuza gittiğini düşünürsek payda sonsuz oluyor. 2 bölü sonsuz 0 olur. O yüzden bu limit 0. Şimdi yapmayı unuttuğumuz bir şey var. Bu limit 0 çıktı. Tamam. Ama bu da mı 0? Aynen, o da 0. Bunları yazarken şu eşitliklerin altına L'Hopital'den dolayı birbirine eşit olduğunu yazmayı unutmayalım. Mesela bu limit 0'dı ya. Bu zaten 1 bölü x'in buraya gelmiş halde. O da zaten direkt 0. Bu da 0. Bu neye eşitti? Şu limite eşitti. Ama bu iki limitin birbirine eşit olmasını nereden biliyoruz? L'Hopital'den dolayı biliyoruz. O yüzden buraya bir L'Hopital'den dolayı yazacağız. Şimdi bu 0 olduğu için bu da 0'mış. Bu sıfırsa zaten bu sadece biraz değişik haliydi. Değil mi? X'i buraya atmıştık. Bu da 0. O zaman bu sıfırsa bu da mı 0? Onu nasıl yazdık? L'Hopital'den yazdık. O yüzden bu eşitliklerin altına L'Hopital'i belirten, L'Hopital'den belirten LH işaretini yazmayı unutmayın. Doğrusu bu şekilde. Ve bu limit de 0 tabii ki. En son limit 0 çıktığı için. Teşekkürler.